İnsani Yardım Derneği'nin kırk iki ülkedeki yetim çocukların eğitim, sağlık, gıda, giyecek, barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik başlattığı projeye Sakaryalı aileler aktif katılım sağlıyor. Sakaryalılar projenin başlangıcından bugüne kadar kırk iki ülkeden bin çocuğun aylık masraflarını karşılıyor. Dünyanın en fakir ülkelerinde bulunan çocuklar için düzenlenen projeye katılan aileler aylık doksan liralık tutarı İnsani Yardım Derneği aracılığıyla bu çocuklara ulaştırıyor. İnsani Yardım Derneği Sakarya temsilcisi Ruhi Ademoğlu yaptığı açıklamada ilk etapta ailelere bu projeyi kapsayan ülkeleri içeren kataloglar verdiklerini ve ailelerin istediği ülkedeki yetimlere ulaşma imkanına sahip olduğunu söyledi.
Vakfı'nın e, yetim sponsorluk e, sistemiyle dünya üzerinde kırk iki ülke ve bölgede ilgilendiği yetim çocuklar var. Bunlar şu anda e, otuz beş binin üzerinde ilgilendiğimiz yetim sayısı. E, bizler de illerden bu sponsorluk sistemine destek sağlıyoruz. E, sistemi kısaca açıklarsak eğer, e, bir kişi veya bir topluluk kendi aralarında e, bir yetime bir yılı taahhüt etmek üzere ayda doksan liradan e, yıllık bin seksen lira ücreti e, bize ödeyerek e, bu kırk iki ülke ve bölgede, buna Türkiye'de dahil olmak üzere e, bu yetimlere biz ulaştırıyoruz. Bu yetimlerimiz bazı bölgelerde yetimhanelerimizde olmak üzere, bazı bölgelerde de genel olarak da e, ailelerinin yanında bu çocukları destekliyoruz. E, doksan lira, yani yaklaşık yurt dışında elli dolara e, tekamül ediyor hemen hemen. E, tabii doksan lira, elli dolar bizim ülkemizde çok fazla bir şey ifade etmiyor gibi de gözükse. Ancak e, yurt dışında e, aile reislerinin aylık gelirlerinin e, kırk elli dolar, altmış dolar seviyelerinde olduğunu düşünürsek bu sistemin gerçekten bir aileye bir maaş anlamına geldiğini de çok rahatlıkla görebiliriz.